Aferin kızım. Yaptın. Menderes. Başardım. İntikamını aldım.
Bu benim meselem, derin mesele. Ezelden ebede giden meselem. Bu benim meselem, derin mesele. Ezelden ebede giden meselem.
Selamlar Menderes'in karısı, hoş geldin.
Sen kimsin?
Kalbimi kırıyorsun ama. Köksüz karayı unuttun mu ya? Hani şu ezmeye çalıştığınız, arabada kocanın yanında değil miydin? Sakın. Sakın. Lütfen ama. Filmin sonunu izlemeden nereye? Ha? Bak. Nasıl? Tanıdın mı kendini?
Kocasının yeğenini çöpe atan Nazmiye Eyüboğlu. Vay be.
Ne istiyorsun?
Adalet istiyorum. Tabii. Mesela kocan için adalet yerini buldu. Cehennemin dibini boyladı.
Sen mi yaptın?
Kızdın mı? Dur daha kızma. Dur. Senden isteyeceğim şeyi öğrendiğin zaman kızarsın. Hazır mısın duymaya?
Ulan İstanbul. Fakirin damsız, zenginin kansız. Allah'ınızdan bulun lan.
Niye? Niye zenginler de bebelerini çöpe atıyor lan?
Çünkü kim kalleş?
Herkes! Herkes! Kim kardeş?
Köksüzler.
Köksüzler! Köksüzler!
Sen de köksüzsün artık Gülayşe kardeş.